Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Sizin e, sürdüğünüz şu dünya hayatında iki şey bana hoş göründü diyor. Kadınlar ve güzel koku. Bununla beraber namaz kılmak gözümün nurudur diyor.
Maşallah.
İki şeyi çok sevdim diyor. Bir kadınlar, bir de güzel koku diyor. Bir de namaz kılmak. Bak bununla beraber namaz kılmak gözümün nurudur. Bütün e, muteber ehl-i sünnet kaynaklarında var bu hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazından sonra eşlerini teker teker ziyaret eder, hal ve hatırlarını sorar. Geceyi ise genellikle sırayla bir hanımının yanında geçirirdi. Geceyi geçireceği eve diğer eşleri de gelir, hep birlikte sohbet ederlerdi. Hanımlarına sohbet ediyor. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dokuz, yedi, on bir hanımı varken, bazen dokuz, bazen on bir, cariyeleri hariç, efendim, azatlı cariyeler hariç, annelerim maşallah. Günün belirli saatlerinde bütün hanımlarını dolaşır, hepsiyle sohbet ederdi diyor. Ve Hazreti Enes de Peygamberimizin son derece sağlıklı ve çok güçlü olduğunu söylüyor. Münafıkların belini çatlatan, onları böğürten bir durum. Yani acayip bunalıyorlar.
Maşallah.
Peygamber Efendimiz'in meşhur olan hanım ve cariyelerinden başka en az otuz tane daha ücretsiz olarak kendine Peygamberimize hibe eden cariyeleri vardı diyor. O kavmin en güzelleri, annelerimiz. Ya Resulallah diyor, biz, ben sana kendimi hibe ettim diyor. Peygamberimize aldım gitti diyor. Müşriklerin ve münafıkların ve küfrün en çok üstüne durduğu konular bunlardır. Peygamberimizin kadınlara olan sevgisidir. Münafıklar sürekli bu konuyu kapatmak isterler. Veyahut kendi aralarında Peygamberimizin aleyhine kullanırlar. Müşrikler yine bu konu, bu ayet, bu hadislerden ve Peygamberimizle ilgili ayetlerden utanıyorlar. Hiçbir şekilde gündeme getirmek istemiyorlar. İslam'a savaş açan gayrimüslimlerden bir kısım tayfada bu ayetleri kullanıyor İslam'a saldırmak için. Ulan o bizim iftihar ettiğimiz ayetler. Salak herifler, ahmak herifler. Helal olsun dedeme. Binlercesi, on binlercesi helal olsun. İftihar ediyoruz. Evet.
Bir gün Resulullah'ın eşi Ümmü Habibe kız kardeşinin teşvik ve ısrar üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Kız kardeşimle nikahlanmak ister miydin diyor. Bunu sen mi arzu ediyorsun diye soruyor. Peygamber şeklinde soruyor. Ümmü Habibe cevaben yeryüzünün bütün kadınları içinde en çok kız kardeşimle birlikte seninle müşterek yaşamayı tercih ederim diyor. Buhari altmış yediye yirmi yedi. Sahih Buhari'de.
Maşallah.
Ne olacaktı orada herhangi bir insanla yaşayasaydı? Bak sonsuza kadar Nur peygamberle beraber. Ne kadar güzel. Şu an cennette birlikteler.
Maşallah.
İnşallah.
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 Meymune, peygamberin eşi Meymune annelerimizden. Peygamberimizin diğer eşi Zeynep'in üvey kız kardeşi. Peygamberimiz halasının kızı olan Zeynep, yeğeni olan peygamberimize karşı şefkatli bir muhabbet besliyordu ve gizliden gizliye bir nezirde bulunmuş ve Allah'a şükür ve hamd maksadıyla şayet bir gün Resulullah kendisiyle nikahlanacak olursa iki ay devamlı oruç tutacağını yemin etmişti. Bekledi bu haberi aldığı gün haberi kendisine ulaştıran kimseye o sırada üzerinde ne kadar zinet varsa hepsini çıkarıp vermiştir. Bak helal olsun annemize. Ne güzel onun sevgisi, muhabbeti. Resulullah'ın onunla nikahlanmak istediğine dair haber kendisine ulaşır ulaşmaz, daha bu haberi kendisine getirene cevabını vermeden hemen doğru Allah'a şükür namazı kılmıştır. Zeynep peygamberimiz olan sevgisinden otuz beş yaşına kadar hiç kimseyle evlenmemiştir. Helal olsun benim anneme. Helal olsun.
Maşallah.
Benim kızlarım olacaktı. Hepsinin nikah alması için e, peygamberimize yalvarırdım. Ayağına kapanır yalvarırdım.
İnşallah.
Eğer benim kızım da kabul etmezse Allah adına yemin ediyorum evlatlıktan reddederdim. Ve ömür boyu da muhalif olurdu. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'i ziyarete gitti. Onu evde bulamadı. Zeynep evdeydi. Ve yaklaşık otuz altı yaşında olmasına rağmen diyor, e, güzel bir insandı diyor. Zeyd peygamberimize gidip Zeynep'i boşayabileceğini isterse peygamberimize onunla evlenmesini teklif ediyor. Hatta bu teklifini tekrar, defalarca tekrarlıyor. Peygamberimiz bu teklife karşı çıkıyor. Boşanmasına izin vermiyor. Bunun üzerine ayet iniyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep annemize evleniyor. Münafıkları canını buharını yakan konulardır bunlar.
Hazreti Süleyman da yedi yüz cariyesi, üç yüz tane hanımı vardı. Hristiyanlar iftihar eder Hazreti Süleyman'la. Tevrat'ta geçiyor. Museviler iftihar eder. Eğer iftihar etmiyorsa zaten, eğer onu çirkin görüyorsa Hristiyan veya Musevi olamaz. Müslüman da eğer onu çirkin görüyorsa Müslüman olamaz. Çünkü onlar, onlara Allah'ın bir lütfuydu. Allah'ın onlara bir ikramıydı. Münafıklar kabul etmese de öyle.
İnşallah.
Ee, bazı kişiler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek Safiye'nin, Safiye annemizin Kurayza ve Nadir Yahudilerinin başkanı olan Huvey'in en güzel kızı olduğunu, bak Musevi annemiz, Musevi kökenli. Var ya bizim tipler, nasıl görüşüyorsun, nasıl konuşuyorsun diyorlar.
Evet. Evet.
Annemiz Musevi asıllı.
Evet inşallah.
Peygamber Efendimizin onu cari olarak almasının daha uygun olacağını söylediler. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine Dihye'ye bir başka cariye seçtirerek Safiye'yi hürriyetine kavuşturup kendisini nikahladı. Helal olsun.
Maşallah.
Helal olsun benim mübarek peygamberime. Ne güzel bir müjde, ne güzel bir olay. Yobazlardan bunları duyamazsınız.
İnşallah.
Yobazların bak iki korktukları konu vardır. Bir Mehdiyet, bir de Resulullah'ın evlilikleri. Kem, küm o kokmuş ağızlarını bir eğer bir büker. Ondan sonra o pis kafalarıyla, pis kokan kafalarıyla e, bu konulardan utanç duyuyorlar. Haşa. Ey münafıkun ve münafıkat hazır olun. Ayet okuyor.
Elhamdülillah maşallah.
Münafıklar deve gibi şişmiştir şimdi.
Maşallah.
İnşallah. otuz üçe elli. Nur suresinin ellinci ayeti. Ey peygamber, gerçekten biz sana ücretlerini, mehirlerini verdiğin eşlerini, bak bir, Allah'ın sana ganimet olarak verdiklerini, cariyeleri, sağ elinin malik oldukları ile, yani azatlı cariye hepsi kendini hibe edenler de şimdi söyleyecek ayet inşallah. Seninle birlikte hicret eden amcanın kızlarını, amcanın kızını değil, kızlarını, hepsini. Halanın kızlarını, kızını değil, kızlarını tamamını. Dayının kızlarını ve teyzenin kızlarını helal kıldık. Oh elhamdülillah. Ne güzel. Bunu münafıklardan ve yobaz takımından bu ayetleri duyamazsınız. Utanıyor hergeleler.
Pis kokmuş kafalarını utanacaklarında bu ayetten utanıyorlar. Haşa. Bir de kendisini peygambere hibe eden Allah rızası için seninim diyor peygambere. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve peygamberin de kendisini almak istediği, peygamberin beğendiği mümin bir kadını da müminler için olmaksızın yalnızca sana has olmak üzere senin için helal kıldık. Biz kendi eşleri ve sağ ellerinin malik olduğu cariyeler konusunda onlar müminler üzerine neyi farz kıldığımızı bildik. Size bildirdik. Böylelikle senin için hiçbir güçlük olmasın diyor. Münafıkların ağzına set çekilmiş oluyor. Çünkü münafıklar bu konuda sürekli dedikodu yapıp fitne çıkarıyor. O zamanın alçakları. Takva görünümünde kokmuş böyle e, domuz eti gibi mahluklar sürekli Peygamberimizin evliliğiyle ilgili sözler ediyorlardı. Bunalmışlardı. Allah çok bağışlar, çok esirgeyendir. Şimdi yalnız bu ayeti şuna dikkat etmek lazım. Müminler için olmaksızın yalnızca sana has olmak üzere dediği e, şu e, maddeler. Yoksa mesela diyor ki biz sana ücretlerini, mehirlerini verdiğin eşlerini, bu müminlere de helaldir. Bir tek peygambere has değildir. E, o devirde cariyeler, azatlı cariyeler müminlere de helaldi. Sadece peygambere helal olan şu, e, ayetin şu kısmı, amcanın kızlarını, halanın kızlarını, dayının kızlarını, teyzenin kızlarını helal kıldık. Yani onlardan sadece bir kişinin evlenebiliyor Müslümanlar. Halasının kızı mesela bir kişinin evlenebiliyor. Peygamberimiz hepsine evlenebiliyor. Helal kılmış Cenab-ı Allah. O var. İnşallah. Evet. Yobaz takımı bu ayetlerden hoşlanmaz. Söyleyemezler. Peygamberimiz çok evliydi. Çok fazla hanım vardı. Genç ve güzel hanımları. Peygamberimiz de çok sağlıklı ve bayağı güçlüydü elhamdülillah. Ha, helal olsun dedeme. Bu kokmuş mahluklar gibi böyle sapık kafalı adamlar gibi e, bir ruh halinden Allah onu beri ve e, kılmıştı ve mükemmel bir karakterde yaratmıştı. Mükemmel bir güçte, mükemmel bir görünümde, mükemmel yakışıklılıkta, mükemmel etkileyicilikteydi. Dünya güzeliydi.
Maşallah.
Evet. Şimdi bu konulara devam edeceğiz. Ahzab suresinde münafıkların ciğerini yakan çok daha fazla hususlar var. otuz üç, yani Nur suresi demiştim, Ahzab suresi. Evet.
Peygamberimiz ta vefatına kadar son derece güçlü ve sağlıklıydı. Adilik yapmasınlar. Sahtekarlık yapmasınlar. Bak ruhen ve bedenen mükemmel ve güç ve kudrete sahipti. Son anlarına kadar son derece sağlıklı. Hastalandığı için, hastalandığı insan zaten mecburen bir e, zayıflık haline düşer, o ayrı. Ama onun dışında altmış üç yaşında vefat etmiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Acayip görkemli ve güzeldi.
Maşallah.
Bir parça kilo almıştı mübarek sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Biraz daha irileşmişti. Allah diyor üstündeki ağır yükü almadık mı diyor. Kilo sonradan kilo vermiştir Peygamberimiz. Biraz üstüne kalbine de biraz sıkıntı gelmişti. Allah kalbini yarıp kalbine ferahlatmadık mı diyor ayette biliyorsun.
İnşallah.
İnşirah suresi. Sen okuduğun ayette inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah hocam.
Evet. Evet. Maşallah ne kadar çok mektup gelmiş böyle maşallah. Efendim Tahrim suresi. Ey peygamber diyor Cenab-ı Allah. Tahrim suresi bir. Eşlerinin hoşnutluğunu isteyerek Allah'ın sana helal kıldıklarını, eşlerinin beraber olmasını niçin haram kılıyorsun diyor Allah. Peygamberimizi biraz rahatsız etmişlerdi o dönemde. Peygamberimiz de uzak durmuştu hanımlarından bir süre. Bazı hanımlarından. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Hani peygamber eşlerinden bazılarına gizli bir söz söylemişti derken o eşlerinden biri bunu haber verip Allah da bunu açığa vurunca o da peygambere bir kısmını açıklamış, bir kısmını söylemekten vazgeçmişti. Sonunda haber verince eşi demişti ki bunu sana kim haber verdi? Şimdi peygambere sallallahu aleyhi ve sellem sorulacak soru mu bu? Yani gayb bilgisini Allah sürekli bildiriyor. Cebrail aleyhisselam sürekli bilgi akıtıyor. Ee, Cenab-ı Allah'tan aldığı bilgiyi. O da bana bilen, her şeyden haberdar olan Allah haber verdi diyor. Tahrim suresi üç. Eğer sizler peygamberin iki eşi Allah'a tövbe ederseniz ne güzel. Çünkü kalpleriniz eğrilik gösterdi. Yok eğer ona karşı birbirinize destekçi olmaya kalkışırsanız, bazen kadınlar öyle ekip olurlar kendi aralarında. Artık Allah onun Mevlasıdır. Cibril, müminlerin salih olanları da, bak münafık olanlar değil, sahtekarlar değil. Müminlerin salih olanları da bunların arkasından melekler de onun destekçisidirler.
Mehdi'nin de biliyorsunuz Cebrail ve Mikail destekçisi. üç bin melek de yardım görecek Mehdi'de.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Belki onun Rabbi eğer o sizi boşayacak olursa ona yerinize sizlerden daha hayırlı, Müslüman, mümin, gönülden itaat eden, tövbe eden, ibadet eden, oruç tutan dul ve bakire eşler verir diyor. Bak dullar ayrı, bakireler ayrı. Peygamberimiz evliliğinden utananlar, küfür ahlak içinde olan münafık tıynetli insanlardır. Aşağılık insanlardır. Bunu bileceğiz. Bakın diyor ki Cenab-ı Allah ona, Peygamberimize, onlardan, hanımlarından, cariyelerinden, azatlı cariyelerinden dilediğini geri bırakır. Yani istersen onlarla beraber olmazsın. Dilediğinde yanına alıp barındırabilirsin. Yani kendi evinde yanında tutabilirsin. Ayrıldıklarında, ayrıldıklarından istek duyduklarına, yani özlediklerine, istediklerine dönmen de senin için bir sakınca yoktur. Münafıklar bunu da dillerine dolamışlardı. Allah o konuda da Peygamberimizi rahatlatıyor. Münafıkların en çok Peygamberimizin aleyhine kullandıkları konu buydu. Şu anda da münafıkların yine kafalarına taktığı konu budur. Onların gözlerinin aydınlanıp hüzne kapılmamalarına, bir kere gözleri aydınlanıyor eşlerinin bir ve hüzne kapılmamaları. Bir mucize meydana geliyor. Kalplere bir ferahlık geliyor hanımlarının.
Elhamdülillah.
Bak, ne kıskançlık duyuyorlar, ne peygambere kalplerinde bir burkuntu duyuyorlar, ne sevgilerinde bir sarsılma oluyor. Ne oluyor onun yerine? Gözleri aydınlanıyor, hüzün üstlerinden kaldırılıyor. Mucize meydana geliyor. Ve kendilerine verdiğinle hepsinin hoşnut olmalarına, mesela kısaca bir sohbet bile etsen, kısaca bir sevgi bile göstersen, kendilerine verdiğinle hepsinin hoşnut olmalarına en yakın, en güzel olan budur diyor Allah. Allah kalplerinizde olan bilen, olanı bilir, Allah bilendir, halimdir diyor Allah. Mülayim. Bundan sonra başka kadınlar ve bunları başka erkeklerle değiş, başka eşlerle bak. Bundan sonra başka kadınlar ve bunları başka eşlerle değiştirmek. Güzellikleri senin hoşuna gitse bile sana helal olmaz. Peygamberimiz o kadar çok evleniyor ki. Görüyorum. Helal olsun benim dedeme. Güzeller güzeli dedeme. Aldım gitti diyor, aldım gitti diyor. Sürekli sahabe annelerimiz geliyorlar. Peygamberimize evlenmek istiyorlar. Çok fazla evlilik olunca Cenab-ı Allah bundan sonra başka kadınlar ve bunlar, bunları başka eşlerle değiştirmek, güzellikleri senin hoşuna gitse bile, ey münafıkun ve münafıkat iyi dinleyin. Bakın ifadeye dikkat edin. Ulan görmeden, Güzellikleri nasıl hoşuna gitsin peygamberi? Bakmazdı diyorlar mübarek. Ulan bakmadan nasıl görsün peygamber? Bak bundan sonra başka kadını ve bunları başka eşlerle değiştirmek. Güzellikleri senin hoşuna gitse bile bir kadın geliyor, güzelliği hoşuna gidiyor, ondan sonra evlenmek istiyor. Bak güzellikleri senin hoşuna gitse bile sana helal olmaz. Ancak diyor Cenab-ı Allah, ancak sağ elinin malik olduğu cariyeler, azatlı cariyeler, kendini hibe eden kadınlar başka. Sadece nikahı yasaklıyor Cenab-ı Allah. Allah her şeyi gözetip denetleyendir. Çünkü burada da bir hikmet var. Ee, evlendiğinde miras hukuku devreye giriyor. Peygamberimizin malının e, Allah gecinden versin tabi Peygamberimiz o devir için düşünüyoruz. Tabi Allah uzun uzun güzel bereketli ömürler vermesini dilerdik. Vefatından sonra mal taksimi olacağı için çok fazla hanım olduğunda mal çok küçülmüş oluyor. Ee, az nikahlısı olsun diye Cenab-ı Allah ve malda onlara yetecek kadar dağılsın diye Allahu alem o hikmetle Allah nikahlı evlenmeyi durduruyor. Ama istediğin kadar cariye alıyor Cenab-ı Allah.
Maşallah.
İstediğin kadar azatlı cariye, istediği kadar hibe eden kadın. Çünkü hibe edenler mehir istemiyorlar. Ve şey hakları yok, miras hakları yok. Mirastan bir talepleri olmuyor. Ben seninim diyor. O peygamberimiz aldım gitti diyor. Elhamdülillah. Maşallah.
Maşallah.
Cariyelerde de, azatlı cariyelerde de, hibe edenlerde de aynıdır. Ama nikahlı olduğunda nikahın hukuku ayrıdır. Nikahta e, mehir vardır. Boşanmada mehir vardır. Evlenmede mehir vardır. E, ve e, mal taksiminde Allah gecinden versin bir vefat olursa da eşler arasında mal bölünüyor. Eşler ve çocuklar arasında bölünüyor. Ama hibe eden onlarda öyle bir talep olmuyor. Onlar Resulullah'ın sevgisi onlara yetiyor.
İnşallah hocam.
Onlara da yetiyor da ama Allah öyle dediği için onlar yoksa peygamberimizin malı için evlenmiyorlar zaten.
İnşallah.
Zaten diyor Cenab-ı Allah ayette, Kur'an'da ayetinde var. Eğer diyor dünya hayatının çekici süsünü istiyorsanız hanımlarının bir kısmı peygamberimizi rahatsız ediyorlar. Bu mal, mülk buna benzer şeylerle. Gelin sizi güzellikle boşayayım diyor. Dünya hayatının çekici süsünü istiyorsanız. Ama Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız diyor.
Tamam. İnşallah.
İnşallah.
Resulullah'ı bu konuda çok zora sokmak istemiştir münafıklar. Ve tek yüklendikleri konu budur. Yani aşağı yukarı tek konudur. Ahir zamanda da münafıkların tek yükleneceği konu da budur. Yani bu, bu konular çevresinde dönecektir.
İnşallah.
Hasetlik üstünedir sistemler, münafıkların. Hazreti Hasan ve Hüseyin'in şehit edilmesinde yine hasetlik vardır. Onların yakışıklılığı, güzelliği, zenginliği ve çok eşleri olmasıdır. Başka hiçbir nedeni yok. Aynı yobaz, aynı katil, kahpe zihniyet ahir zamanda da yine hortlayacaktır. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'den bahsederken rengi soluyor. Aynı şekilde münafıkların azgınlık göstereceği ahir zamanı söyleniyor. Ama Mehdi yamandır. Yaman ki yaman.
Maşallah.
Önüne dağlar çıksa diyor, dağları ezer diyor. Münafık değil, yüz bin hidrojen bombasıyla gelse ne kadar üçkağıtçı, it kopuk çakal takımı, böyle kurumuş köpek kafası gibi ezer Mehdi. Öyle bir sorunu yoktur.
İyi.
İt ürecek, kervan yürüyecek yani Mehdi devrinde. Mehdi'nin kervanı itleri ürerken <laughs> böyle bazen besili köpekler olur, bazen uyuz köpekler olur böyle <laughs> havlarlar kervana kenardan. Ama kervan ilerler. Gücüyle, zenginliğiyle, ihtişamıyla ilerler. Mehdi'nin kervanı da öyle gidiyor şu an.
Maşallah.
Biz de talebeleriyiz, naciz talebelere, kapıcılara. Efendim biz de elimizden geldiği kadar o kervana hizmet etmeye çalışıyoruz inşallah.
İnşallah hocam.